Ah, buyurun.
Ay çok acıkmışım.
Hadi buyurun, afiyet olsun.
Sağ olun,
Sağ ol anneciğim.
Size de.
ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay Emine, ben öldüm. Yorgunluktan hiçbir şey yiyecek halim kalmadı.
Çok güzel olmuş.
Güzel mi olmuş? Afiyet olsun kızım.
Bir iki bir şey yeseydin. Yok, hayır.
Aa, meşrubat almayı unutmuşuz. Ben hemen alıp geleyim.
Gülay kızım bir dur. Kızım bu ekmek yetmez. Bir iki tane daha alıver.
Tamam, hemen alırım. Tabii uşağınızım ya ben sizin.
Yenge. Nerede Turgut?
Biraz bekleyeceğiz.
Turgut.
Nerede takılar? Aferin sana.
Tamam mıyız aslanım?
Tamamdır. Hadi gidelim.
Hadi.
Turgut. Turgut.
Heh.
Borçlarına yetecek mi bu para?
Ne borcu? Ha, evet. Bilmem. Yeter herhalde. Sağ ol canım. Eğer yardım etmeseydin mahvolurdum. Ne dersin? Kaçtığımızı anlamışlar mıdır?
Sanmam. Zehra mutluluktan iyicene salaklaşmıştı. <laughs> Canım, yazık. O kadar emindi ki senin onu sevdiğine. <laughs> Görsem bir ki bir, bir ki bir. Bana hep dua ediyormuş senin gibi biri karşıma çıksın diye.
Hakkını yemeyelim ama. Kız sağlam dua etmiş. <laughs>
Adına varana kadar her şey sahte. Asıl adı Çetin. Çetin Kaya. Ve siz ilk vukuatı değilsiniz. Birçok kişiyi dolandırmış. Sicili kabarık. Kumarbazın ay yaşın teki.
Hey kurban olduğum Allah'ım. Nereden geldi bulaştı bu adam bize?
Şu hale bak ya. Neyse ki ucuz atlattınız. Kızınız yanınızda. Kıyılan nikah bile sahte. Ya gerçekten evlenseydiniz? Adam beladan başka bir şey değil. Kesinleşmiş suçları da var. Yakalandığı an hapse atılacak.
Ya iyi ama Gülay ne olacak? Ona yardım etmeyecek misiniz?
Üzgünüm. Onun için bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum.
Onun için bir şey yapmayın zaten.
Memur bey, ya ona ulaşmanın bir yolu yok mu yani?
Kızım bırak artık şu nankörü. Başına ne gelirse gelsin dert mi bize? Yok artık öyle biri. Biz Gülay diye birini tanımıyoruz o kadar.
Şu hale bak ya. Günaydın.
Çayı doldursana. Ne bekliyorsun?
Bir yere mi gideceksin?
Bu nasıl sofra böyle?
Para yok ki evde. Ne bekliyordun?
Ne demek para yok? Verdiğim paraları ne yaptın?
Turgut!
Bende beş kuruş para yok oğlum. Neyle kumar oynayayım?
Ah!
Destek çıkarsan olur ama.
Neredesin aslanım ya? Kambersiz düğün mü yapacağız biz?
Senden iyi çakal mı olur oğlum? Hadi yürü yürü.
Ne çakal adamsın sen ya. İyi gel bakalım, açarız bir kenarı.
Hadi hadi yolun açık olsun hadi.
Değişen bir şey yok Zehra. Her zamanki gibi benden daha iyi haldesin.
Anne ne yapıyorsun?
O nanköre ait ne varsa atıyorum.
Ya anne lütfen.
Yok kızım, hiç kendini yorma. O bizi bütün mahalleye, eşe dosta, herkese rezil etti. Bu evde hiçbir şeyini istemem. Şimdiye kadar durdurduğuma yazık. Götür götür, hepsini at. Gözüm görmesin hiçbirini. Gülay'la ilgili tek laf duymak istemiyorum. İşimiz gücümüz var. Güzel kızım, kızma bana. Bak yarın seni istemeye gelecekler. Allah seni hüznünle bırakmadı. Her şey yoluna girdi. O kötü günler geride kaldı. Ama bu oda, bu eşyalar bana dokunuyor artık. Çıkar at ki benim de içim rahat etsin. Hadi yavrum, hadi kızım, hadi güzel kızım.
Tamam anne.
Atmayın.
Hadi daha güçlü. Git buradan. Git buradan. Al sana. Git buradan. Kaçın kaçın hadi.
Durun, atmayın, o benim kardeşim.
Hadi kaçın kaçın. Kaçın.
Zehra kaç. Zehra kaç kaç. Hadi çabuk kaç. Zehra.
Niye yaptın bunları Gülay? Ben bunları nasıl atarım ki? Atamam ki.
Buyurun alın.
Şey, daha sonra ödesem?
Gülay Hanım, polise başvurmalısınız. Bakın bu adam her geçen gün dayağın şiddetini arttırıyor. Bunun sonu iyi değil.
Benim hayatıma karışmayın lütfen. Dediğiniz gibi bir durum yok.
Evet biliyorum.
Aa, bunun yaptığı da iş mi şimdi?
Ah çok haklısın. Yoruldum. Aa.
Gülay mı bu?
Gülay?
Gülay'cığım?
Aa, siz miydiniz Emine teyze? Ne var ne yok, nasılsınız?
İyiyiz canım, iyi. Belli ki sen de iyisin.
E öyle vallahi, işler yolunda, ne olsun.
İyi iyi canım. Allah herkesi iyi etsin. Belki haberin vardır.
Hı hı.
Zehra'nın da yeni bir kısmeti çıktı. Zengin, temiz, efendi, yakışıklı bir çocuk. Bugün yarın haber alırsın. Tez zaman da düğün dernek kurulur inşallah.
Ah, darısı herkesin başına.
Öyle öyle bacım.
Kusura bakmayın, gitmem lazım. <laughs> Malum, kocam gelmeden evde olayım ben.
Git canım git. Allah yardımcın olsun.
Şuna bak. Hiç utanması da yok.
Ne utanması yahu? Yüzü gözü mosmor olmuş. Düşmüş bir belanın içine ama hala akıllanmamış.
Yüzsüz utanmaz. Yürü bacım yürü.
Açsana kapıyı kardeşim. Evde olduğunu biliyorum. İlle polis mi getireyim? Dört aydır para vermiyorsun. Çıkın evimden.
Ne oluyor? Aa,
Çık diyorum.
ne istiyorsunuz?
Paramı istiyorum. Dört aydır kiramı ödemiyorsunuz. Eğer bu akşam para gelmezse sabaha kapının önüne korum, haberiniz olsun.
Ama bir dakika, bu nasıl olur?
Bal gibi olur.
Turgut,
Ne?
evde miydin sen?
Ne oldu?
Aylardır kirayı ödemiyormuşsun.
Boynundakini istiyorum.
Olmaz. Vermem onu.
Ver dedim. Bana para lazım.
O benim dedim. Yengem aldı onu bana. Hiçbir hakkın yok onu almaya.
Vay. Demek yengen aldı. Ondan mı vermiyorsun? Manevi değeri var de tam olsun, hep beraber gülelim. Ver dedim şunu. Kimi kandırıyorsun? O kazığı atarken de yengen değil miydi?
Mahvettin bütün hayatımı, mahvettin.
Zorla mı getirdim seni? Sen istedin. Şimdi niye şikayet ediyorsun? Beğenmiyorsan defol git. Ben böyleyim. Ne o? Yoksa yengenin evindeki hayatı mı özledin?
Allah belanı versin.
Alış kızım alış. Benimle olduğun müddetçe asla onlarınki gibi bir hayatın olmayacak.
Turgut! Turgut aç kapıyı! Turgut! Çabuk! Turgut! Turgut neredesin be oğlum?
Ne oluyor lan?
Biri seni ihbar etmiş koçum. Durma kaç, polis geliyor.
Ne oluyor?
Kaç çabuk.
Turgut nereye?
Sağ ol kızım.
Buyurun. Teşekkür ederim kızım.
Ee Adile Hanım, yarın geliyor sizin dünürler. Kızı verecek misin?
Kız oğlan birbirini beğenmiş. Çocuk da efendi.
Hı hı.
Temiz dürüst biri niye vermeyeyim? Hayırlı olur inşallah.
Ay inşallah bu defa bir mesele çıkmaz.
Kusura bakmayın Adileciğim. Hatırlatmış olduk ama bugün çarşıda rastlaştık. Yüzünü görecektiniz ama böyle hep mosmor. Adam bunu fena dövüyor herhalde.
Yazık.
Aman Allah aşkına, o hasetçi nanköre mi üzülüyorsunuz? Gitti layığını buldu işte. Oh olsun.
Ay dur dur. Zehra'ya kısmet çıktı deyince, çocuk böyle böyle deyince halini görecektiniz. İyice perişan oldu. Hasetinden çatladı oracıkta. Zayıflamış, çökmüş, belanın içine düşmüş. Hala işi gücü hasetlik.
Nerede oturuyor acaba? Belki polise haber vermeli.
Hı hı.
O adamın elinden kurtulsun.
Yok kızım yok. Biz onun hiçbir şeyine karışmıyoruz. Unuttun mu bize çektirdiklerini? Ömrümüzden ömür gitti. Onun ettiğini düşman etmez. Bizim için öldü o. Gitsin başının çaresine baksın.
Abi ben geldim.
Ne oldu? Öğrenebildin mi?
Vallahi abi yanılmamışsın. Senin hatunun işi galiba.
Galiba ne ulan? Galiba ne? Ben şimdi ona sorarım ama.
Abi sakin ol. İhbar eden bir kadınmış. Sadece onu öğrenebildim. Ama seninki mi belli değil.
Ulan bırak!
Abi bir dur, dur. Şimdi sizin orada polis kaynıyordur. Nereye gidiyorsun? Otur bir.
Ne olur yapmayın, yalvarırım.
Hadi boşalt. Hadi boşalt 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 boşalt. Hadi hadi çık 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 hadi.
Tamam, tamam.
Ne olur bırakın.
Hadi.
Hadi.
Hadi boşalt hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Lütfen bekleyin.
İçeride bir şey kalmadı.
Turgut gelsin. Bu halde bırakmayın beni. Nereye giderim ben, ne yaparım?
Orası beni ilgilendirmez hanımefendi. Ben size dün diyeceğimi dedim. Şuna bak, şunu da bozmuşlar.
Allah aşkına yapmayın, bir dinleyin beni.
Hayır takılmıyor ki. Bak bak bak.
Turgut her şeyi halledecektir.
O aya şerif dönse ne olur? Polis peşinde. Ne yaptığı belli olmayan ay yaşın biri. Ben size yol yakınken dönün dedim.
Adam bizi evden attı Turgut. Kapıda kaldık.
Sen beni nasıl ihbar edersin? Adi karı! Sen beni nasıl ihbar edersin ha? Adi karı!
Ay yalan! Beni ihbar etmedin.
Yanında mı kalacaktı bu ha? Beni mi kandırıyorsun sen ha? Beni mi kandırıyorsun?
Yeter artık vurma. Şu düştüğüm hale bak. Hayatımı mahvettin. Ben senin için aleme ihanet ettim. Senin yüzünden yengemi ezip geçtim. <laughs> Bunun için miydi ha? Bunun için mi? <laughs> Senin gibi adi bir herif için mi?
Sen kime adi diyorsun ulan? Sen kime adi diyorsun? Adi olan sensin. Sana sahiplik edenleri bunu yaptın. Kim bilir bana ne yaparsın? Nereye kaçıyorsun ha? Nereye? Nereye? Ayağa kalk. Kalk dedim sana. Şşş.
Gülay, iyi misin? Kendine gel Gülay. Gülay, Gülay.
Hepsi benim suçum. Affedin beni Zehra. Ne olur affedin.
Hayırlı olur inşallah.
Anacığım, hayırlı olsun.
Ah yavrum benim.
Düğüne kalmadan bir kurban keselim artık.
Tabii bey, göze iyi gelir.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.